Geldi bu şekilde. Şimdi kahvaltımızı yaptık ve çok acil bir şekilde çıkmamız lazım. Bu arada bugün makyajımı aşırı beğendim. Arkadaşlar şu anda bizim tırnak randevumuz var ama biz hala gidemedik yani. Böyle beş dakika yolumuz falan kaldı ama şu an saat on bir. Biz de sabahın körüne yani on bire randevu aldığımız için yetişemedik. Gidiyoruz. Davranma. Arkadaşlar neyle küs değiliz bu arada. Bana trip atıyor, anlamadım. Bence bir şey yap.
Mor gibi ne diyorsun?
Evet, mor gibi. Bak şu da olabilir.
Aynen alsana onu.
Bunlara karar verdim.
Ya benden çekebilirim.
Arkadaşlar şimdi çıktık.
Dur asansöre kaçıracağım.
Aşırı iyi oldu.
Evet, aynen.
Kanka asansörü nasıl kaçırmadın? <laughs> Arkadaşlar bu arada... Hı.
Dur fotoğrafıma bakacağım.
Nehir'in tırnakları aşırı iyi oldu bu arada. İnci tozlu.
Bacım.
Kanka evlenme teklifi mi alacaksın? Bu tırnaklarla kıskandım şu an.
Ben tam yeni gelin tırnağı aldım.
Gerçekten. Basket. Arkadaşlar bu arada ben bayıldım.
<laughs> Ay gerçekten bayıldı.
Yemin ederim bayıldım. Böyle gözüm karardı. Ee, kadın işte etimi kesti. Ben fark etmedim bu arada etimi kesti. Etimi kesti.
Rüya zaten kan tutuyor.
Ee, beni kan tuttuğu için bir anda böyle gitmişim. Nehir falan tutmuş beni yani. Ama olsun, değdi yani arkadaşlar. Baksana çok iyi.
Mama attım bana.
O anlamda.
Şimdi nereye gidelim? Anlat. Ben merak ettim. Videoda da anlat.
Arkadaşlar şimdi bir saniye. Saçı başımı düzeltelim.
Kanka benim gözüm karardı ama hani bir şey olmuyor sandım. Ne bileyim. Bayağıdır bayılmıyorum.
Şimdi şu şekilde oldu. Rüya işlemde, ben oturuyorum. Beni rüyadan sonra alacaklardı. Sonra e, Rüya, Rüyanın tırnağını yapan abla söyledi ki arkadaşı sanırım gözü kararıyor dedi. Ben zaten direkt kalktım. Rüyanın yanına gittim. Rüya böyle sendelemeye başladı. Ben Rüyayı tutuyorum. Kadın şuraya oturtalım diyor. Ben diyorum bayıldı, yere otursun. Bırakın yerde kalsın. Sonra işte Rüyayı bir süre yerde oturduk. Çünkü hani Rüyayı kaldıramıyoruz ki kızı kaldırırsak kafası gidiyor. Ben dedim yerde kalması daha mantıklı. Biraz yerde oturdu. Sonra ne oldu? Hı, uyandı. Yoğurt yedirdim ben ona el, el cihazlarımla.
Gerçekten.
O kadardı.
Ama hiç bekleyen düşünmezdim de tırnakçıda bayılacağımı.
Ben yani bu arada küçücük kan. Ya bir yerinizi kanatsanız daha çok kanıyor.
Kanka içim gitti çünkü benim orada. İçim gidince küt bayılıveriyorum.
İçim mi gitti?
İçim gitti kanka. Ama yemin ederim tırnaklar aşırı iyi oldu. Nehir'inki zaten olay arkadaşlar. Bu arada bize başka fiyat verdiler.
Oha.
Biz başka fiyat ödedik.
Ben orada e, konuşurken duydum. E, arkadaşınla gelince hafta sonları dahil değilmiş.
Ne?
Hafta içi dahilmiş. Yeni öğrendim.
Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim.
Orada şimdi öğrendim. Biraz fazla geçirdiler.
Fazla fazla aynen.
O kadar bu arada dedi ki bin lira tırnağım verilir, işte şu kadar para verilir. Veriliyor.
Harbi veriliyor arkadaşlar.
Bir anda oluyor.
<laughs> Nehir'imiz geldi bu şekilde. Güzel mi kanka bu? Senin yine de Flormar'a bağlılık yani.
Yanıyor benim baksana.
Oha.
Onlar yaz geldi.
Evet arkadaşlar. Tuvalete geldik şimdi.
Makyaj tazelimeyi. Son yirmi dakika kanka.
Kilitledim kanka seni buraya.
Ha?
Kilitledim. Nehir'in date'i var. Gayet heyecanlı. Ben de masada tek başıma oturacağım.
Abart.
Çünkü ben yalnız bir insanım.
Ya böyle çek tamam mı kanka?
Böyle bir şey ikram ettiler. Dene bakalım.
Hmm, very delicious.
Gel.
Dur güneş gelsin.
Güzel, şimdi eve geçiyorum. Tek başıma çünkü e, Nehir ablasının yanına gideceği için o benimle gelemiyor. Bu yüzden eve tek döneceğim. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Ee, ayakkabımı çıkaracağım. Bayıldım. Babaanneme söylesem bakalım tepkisi ne olacak. Ee, biraz kızabilir bana. Ama sen kendi isteğimle bayıldım yani. Sabah bir şey yememiştim yani. Bir şeyler atıştırıp çıktım. Yüksek ihtimalle o yüzden bir de beni çok fazla kan tuttuğu için öyle gittim küt diye. <laughs> Söyleyeceğiz şimdi. Çok heyecanlıyım.
Aha kim gelmiş?
Allah. Benim. Bugün ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bayıldım.
Bayıldın mı?
Evet, tırnakçıda bayıldım.
Niye?
Kan tuttu, evet.
Kandan mı? Kan mı tuttu? Kanı nerede gördün?
Kadın elimi kesti. Tırnakla şeyi keserken elimi kesti.
He? Kanı gördün mü? Bayıldın he?
Evet. Böyle gözüm karardı.
Allah Allah.
Sonra bir baktım yerde oturuyorum. Şimdi eve geldim arkadaşlar ve aşırı derecede sıcak. Yani ben hayatımda böyle bir sıcak görmedim. Şimdi arkadaşlar size kısaca bir güne özet geçmek istiyorum. Sabah işte uyandım falan, sonra Nehir bize geldi. Nehir'le birlikte hazırlandık. Ee, sonra tırnakçıya gittik. Zaten hani tırnakçıya geç falan kaldık. Böyle on beş dakika falan. Sonra bir de bizi de resepsiyonda beklettiler bayağı. Sonra işte çıktık. Böyle rezidans gibi bir yerde yaptırdık tırnaklarımızı. Neyse arkadaşlar çıktık. Ee, kadın benim tırnaklarımı törpülüyor, tamam mı? İşte tipsleri falan yapıştırdı. Jelini sürdü. Pardon. Tipsleri yapıştırdı. Tipsleri böyle e, kare tipsler. Tipsleri keserken benim arkadaşlar şu etimi makasın arasına sıkıştırdı. İki, şu, şununla şununla makasın arasına sıkıştırdı. Ben dedim hani herhalde kesmedi diye düşündüm. Ee, sonra bir anda arkadaşlar kadının eli full böyle kırmızı oldu. Dedi bu kan nereden geldi falan. Dedim biraz elim kesildi galiba dedim. Kız dedi niye söylemiyorsun falan. Sonra arkadaşlar kadın öyle deyince canım bir acımaya başladı. <laughs> Neyse işte gittim tuvalete, elimi falan yıkadım. Kadın böyle tırnağımı törpülüyor, tamam mı? Sonra benim gözüm karardı ama hani şey diye düşündüm. Anlık böyle gözüm karardı falan diye düşündüm. Sonra arkadaşlar bir uyandım, yerde oturuyorum. Ama böyle e, görüntü net değil, sadece işte sesler falan duyuyorum bu bir şekilde. Sonra işte oturtturdular. Kadının bir tane bavulu mu ne varmış? Bavulunu bana verdi. Bavulunu yedim. Öyle arkadaşlar işte. Sonra tırnaklarımı yaptı kadın. Bu şekilde oldu.
Güzel ama bir daha oraya gider miyim bilmiyorum açıkçası. <laughs> Sonra arkadaşlar işte e, kahve içmeye çıktık arkadaşımla birlikte. Sonra arkadaşım date yaptı bir. Sonra sahile falan geçtik. Sahilde oturduk. Çünkü hani kafe o kadar sıcaktı ki vantilatör falan çalışıyor ama hiçbir şekilde etki etmiyor. Yani İzmir'den bile sıcak arkadaşlar. Cidden havalar aşırı ısındı yani. Öyle sonra biraz da sahilde oturduk işte. Sohbet, muhabbet. Sonra eve geldim. Bu arada videoda gösterdiğim gül benim değil arkadaşlar. Nehir'in flörtü Nehir'i aldı. Nehir de dedi kanka dedi sen al dedi. Ben şimdi gül ne yapacağım falan. <laughs> Gül de bu arada bankta bıraktı Nehir. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Bir şeyler yiyeceğim. Bayağı acıktım açıkçası. Babaannemin boyu e, kahve almaya yetmemiş. Şimdi babaanneme kahve vermeye gidiyorum.
Gül gül. Gül. Hmm. Babaannesinin kama.
İyi bari vereyim. İyi bir torunum ben.
Ver bakalım. Hmm.
Bundan mı üçü bir arada mı?
Üçü bir arada istemem. Hayır hayır hayır. Nefret ediyorum üçü bir arada olmanı.
Bu var.
Tamam işte. Olur olur olur.
Tamam. Hadi afiyet olsun.
Hı. Ama bu da bu da şey olmuş ya. Bozulmuş mu? Şey şey olmuş.
Sanmıyorum, daha onu yeni aldık.
Ne çabuk bitmiş.
Sürekli içiyoruz biz. Babam sürekli kahve yapıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar video editliyordum. Ee, öyle şimdi editleme falan devam edeceğim. Bu arada hava aşırı güzel şu an. Şu an var ya mis gibi. Gel. Aşkım. Bebeğim. İyi. Evet, salonda fedakar. Fedakar izliyorlar ama ben kendime bir şey açacaktım. Arkadaşlar bu arada Squid Game'in yeni sezonu geldi ya. Dün çıktı işte Squid Game'in yeni sezonu. Ve İnşallah şu an rüzgar sesi gelmiyordur. Ve ben bitirdim onu, tamam mı? Dehşet kötüydü. Gerçekten keşke izlemeseydim yani. Ama hani bitmesi için de böyle olması gerekiyordu bence. Şu an size spoiler vermek istemiyorum. İzlemediyseniz gidip izleyin. Ya da size tavsiyem izlemeyin arkadaşlar. Çünkü çok kötü gerçekten. Bütün karakterleri harcadılar. Tırnaklarımın bakın böyle duruyor tırnaklarım bu arada. Bence tatlı. Bu arada ben e, uçlarına sarı french yaptıracaktım. Kadın bana şey gösteriyor. Neon sarı. Gerçekten arkadaşlar kafayı yiyecektim. Bugün sonra diyorum ki bari diyorum bebek mavisi olsun. Sonra bana lacivert yaptı. Neyse arkadaşlar bu da böyle bir tecrübe oldu yani. Yapacak bir şey yok. Yarın, yarın iş var mı? Aa, yarın da işim yok. Yarın da dışarı çıkarım. Sarar. Pazartesi işbaşı ama. Olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi kendime e, kahve hazırlamak istiyorum. Çünkü hani bir şeyler izleyeceğim. Ve böyle hani kuru kuru izlemek istemiyorum bir şeyler. O yüzden şimdi gidip kahve yapacağız.
Aşırı güzel. Bayıldım. Şimdi kendime e, bir şeyler açmak istiyorum ama onun öncesinde şu ışıkları yakacağım. Çünkü daha estetik duruyor arkadaşlar. Bu arada yatak örtüm şaka mı yani? Çok komik. Arkadaşlar bu yatak örtüsünü bu arada böyle ben altı yaşındayken falan almıştık yani. O zamandan beri kullanıyorum ve aşırı tatlı. Neyse şimdi ışığımı kapatacağım. Böyle daha güzel çünkü o da. Gördüğünüz üzere. Şimdi buradan bir şeyler açacağım ama hani ne açacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Evet, şimdi ne açsam acaba? Netflix'ten kendime bir şeyler bakacağım. Ama yani ne izleyebilirim anladınız mı? Lütfen arkadaşlar bana Netflix'ten izleyebileceğim böyle İspanyol dizisi tarzı. Ya İspanyol dizisi olsun. Çünkü bilmiyorum, seviyorum. Önerebilir misiniz lütfen gerçekten? Neyse arkadaşlar sonunda kendime izleyecek bir şeyler buldum. Şimdi onu izlerken kahvemi içeceğim. Öpüyorum. Şimdi banyoya geldim. Bu arada saat gece bir falan şu an. Ee, böyle bakım yapmak istiyorum. Önce yüzümdeki makyajı çıkaracağım. İşte güneş kremi falan var. O yüzden iyice bir yüzümü temizlemek istiyorum. Sonra bakım yapacağız. Aşkım. Yüzümü yıkamadan önce arkadaşlar maskeye bakmak istiyorum. Bir sürü maske var. Böyle bir şey var. Limonlu maske var. Pandalı var. Aloe veralı var. Bu olabilir. Bir de avokadolu var. Bakalım. Yüzümü bu şekilde temizledim güzelce. Ee, dişimi falan fırçaladım işte. Şimdi de maske yapacağım.
Derdim. Dudağım hiç yok ona bakarsın.
Gel sen de.
Abi.
Ne yaptın?
Şöyle.
Tada. Geldim arkadaşlar. Çıkarıyorum. on dakika oldu.
Ay içi suyu akmış.
Arkadaşlar kardeşim gitti. Ee, bunun şeyini, kabını ne yaptı biliyor musunuz? Şeyin arkasına düşürdüm. Dolabın arkasına. Ağzıma girdi. Neyse kalsın bu yüzümde böyle beş dakika. Evet. Hiçbir işe yaramaz maske yaptıktan sonra da ben yani. Arkadaşlar şimdi yüksek ihtimal yatacağım bu arada. Çünkü uykum geldi. Yüksek ihtimal bir yarım saat falan uyuyorum. O yüzden size bugünlük öpüyorum. Görüşürüz.